Evlilik hayali kurduğu kadın tarafından dolandırıldı. Kendisinin aynı kadın tarafından dolandırılan 26. kişi olduğunu öğrenen temizlik görevlisinin yuva kurmak istediği sevgilisi tarafından ihtiyacım vardı vermeseydin cevabıyla da dünyası başına yıkıldı. Antalya'nın Serik ilçesinde temizlik işçisi olarak çalışan Nazifer 20 gün önce İU ile tanıştı. Kısa sürede çok sevdiği kadına evlilik teklifinde bulundu. Evet cevabı üzerine hemen hazırlıklara başlayan genç adam evlilik ihtiyaçları için 40 bin lira kredi çekti. Parayı alan kadın ortadan kaybolunca dolandırıldığını anladı.
Bu kadınla 20 gün öncesi tanıştım. Evlilik manasıyla beni kandırdı. Kredi çektiğimiz gün eşyamız gelecek aşkım diyerek bana söyledi. Serik Kaymakamlığı'nın arkasında daire tuttum. 800 oraya vereceğim dedi. Ben de buna inanarak ona güvendim. Bankanın içinde parayı çantasına doldurdu. Saat 4'te seni arayacağım dedi. Saat 4'te aradığında aşkım ben Aksu'ya gidiyorum. Aksu'da arkadaş kaza yapmış. Orayı bir bakayım diye bana söyledi. İkinci gün aradığımda araştırmadayım aşkım dedi. Ondan sonra ne zaman geleceksin diye söylediğimde bana belli değil aşkım, seni arayacağım dedi. Üçüncü gün arayışımda neredesin aşkım diye söylediğimde şu anda araştırmadayım aşkım, hastanın masrafını ödeyecek çare arıyorum diye söyledi. Serik Emniyetine vardığımda beni aradı, çık oradan diye tehdit etti. Oradan çıktım. Çıktıktan sonra tekrar akşam saat 5:50'de geriye döndüm emniyete. Emniyette TC kimlik numarasını, kadının TC kimlik numarasını verdim. Baktıklarında bu dolandırıcı diye söylediler. Ben dedi eşimden ayrıldım dedi. Yalnızım dedi. Bir küçük dürüst birini bulabilirsem yuva kurma hayali yapıyorum dedi. Bu cevabının arkasından ben güvendim. Bu kadına evlenme teklifi yaptım.
Ama sonuçta kurşun, bu kadının kurşununu yemiş bulundum. Bir arkadaşın Serik pazarcısının arkadaşının aracılığıyla tanıştım. Nikahta para lazım olacak. Bunlarda para dönecek. Çırımçıplak kimse evlilik yapamaz diye konuşmalar yaptı. Ben bu konuşmaları benim gücüme gitti. Hemen krediye başvurdum. Aynı günde başvurduğum günde banka çalışmış olduğum bankam bana krediyi onayladı. Ben 30 bin dedim. O da dedi ki 30 bin yetmez, 40 bin çekelim dedi.
Dürüst biriyle evlilik hayali kurduğunu dile getiren Er, "Ben yandım başka arkadaşım yanmasın, en yakın zamanda yakalanmasını istiyorum" dedi.
Serik Emniyet Teşkilatı'na gittiğimde sen oradan çık, sen zararlı çıkarsın diye bana tehditler yağdırdı. Bu mesajları Emniyet Teşkilatı okudu. Ses kaydını dinledi. Ben yandım. Serik'te, Antalya bölgesinde hiçbir kardeşimin yanmasını istemiyorum. En kısa zamanda yakalanmasını Türkiye Cumhuriyeti Kanunu'ndan bekliyorum. Beni niye dolandırdın?
Kim dolandırdı?
Sen
Ne diye dolandırdım ben seni?
evleneceğiz maddesine bana 40 milyar kredi çektirdin mi?
Ha.
Çektirdin.
Ha.
O gün kredi çektiğimiz gün akşam saat
Sen Face'te ne diye koydun beni? Bana onun cevabını ver.
sen bana benim 40 milyarı cebine katıp da Antalya'ya giderim deyip de nereye gittin?
Ben Ankara'ya mı gitmişim?
Antalya'ya niye giderim diye nereye gittin?
Ben Ankara'dayım.
Nerede, Antalya'nın neresindesin?
Arkadaş ben Antalya'dayım. Zaten soru sordum. Beni Face'te niye koydun?
Sen şimdi krediyi çektiğimiz gün akşam saat 5'te eşyamız gelecek aşkım dedin mi demedin mi?
Ben sana bir soru sordum. Benim cevabımı vereceğim sana.
Ya sen önce benim cevabımı ver. Ben sana cevabı vereceğim.
Sen benim cevabımı ver. Ben sana her şeyin cevabını vereceğim. Benim cevabımı ver.
Paramı getir.
Sen beni Face'te niye diye koydun?
Paramı getir, paramı.
Seni savcılığa vereceğim.
İstediğin yere ver, paramı getir.
Tamam. Seni savcılığa vereceğim.
Paramı getir benim de.
Hangi parayı?
Aldığın parayı.
Vermeseniz ondan mı aldım ben sana?
Ben
Vermeseniz ihtiyacım vardı aldım. Vermesin.